Ya İYİ Parti'den ben programa bağlanmadan önce bir sosyal medyadaki ciddi hesaptan edindiğim bilgiyi paylaşayım. Ya İYİ Parti siyaset mühendisliği yapmaya kalkıştı. Yani sanki işte anketlere yansıyan, kamuoyu yoklamalarına yansıyan %15'lik oyu böyle topluma sürü muamelesi yaparak kendisinin altılı masadan kalkması durumunda altılı masanın çıkaracağı Cumhurbaşkanı adayının direkt %15 oyunun azalacağını hesapladı ki bu feci bir yanılgıdır. Böyle bir siyaset mühendisliği yok, siyaset matematik değildir. Öyle 3 ile 5'in toplamı siyasette 8 yapmaz ya da 50'den 35'in çıkması 50'den 15'in çıkması 35 yapmaz. Şimdi bu ciddi hesaptan edindiğim bilgiyi söyleyeyim. Hepimizin bildiği, takip ettiği, işte bugün E-Devlet'in kilitlendiği ve İYİ Parti'den istifaların Yargıtay Siyasi Partiler portalına yönelimden ötürü. Ya ben buna emin değilim çünkü bugün dün gece resmi gazetede EYT yasasının yayınlanmasından sonra oradan kaynaklı da E-Devlet'e bir yönelim vardı ama edindiğim bilgi şu: 63 bin istifanın gerçekleştiği. Bilmiyorum duydunuz mu ama
Sanıyorum istifa öncesi 617 bin üyesi vardı. Kemal, doğru mu söylüyoruz?
540 bin diye biliyorum ben.
Ben en son 617 bin görmüştüm.
Doğru, evet, evet. Evet, 60 bin dolayında istifa var.
Yani bu
Evet.
Ama bu %10'un üzerinde birkaç saat içerisindeki istifa aslında o masadan kalkmanın ve bunun makul gerekçelerini ortaya koymadan kalkmanın ürettiği bir doğal sonuçtur. Bir diğeri Millet İttifakı açısından veya Beşli Masa açısından üreteceği sonuçlar vardır. Ya o açıdan hani ben açıkçası lehte ve aleyhte bazı sonuçlar üretebileceğini düşünüyorum. Ama lehte sonuçlarının çok daha büyük olacağını düşünüyorum. Çünkü İYİ Parti birçok açıdan diğer partileri de Millet İttifakı'nın toplumsal tabanını genişletmesi yönünde de engeldi. Çok fazla bağlıyordu. Ayak bağı olmuştu. Yani pranga vurmuştu bu ittifakın ayağını. Mesela bu partiden herhangi birinin, bu partiden pardon altılı masadan herhangi bir partinin yeni bir toplumsal zümreye, siyasi çevreye veya siyasi partiye dönük açılımı İYİ Parti'ye takılıyordu. Ve onlar da orayı koruma adına geri adım atmak zorunda kalıyorlardı. Benim buradan kastım sadece sola dönük bir genişlemeden kastetmiyorum. Evet, çoğunlukla sola doğru bir genişlemeyi engelliyordu İYİ Parti ama aynı şekilde sağa doğru genişlemeyi de, muhafazakar camiaya doğru genişlemeyi de engelleyen bir rol üretiyordu. En azından beşli masa açısından bu saatten sonra bu prangaların kalktığını ve bu kısa süre içerisinde toplumsal tabanını, alanını genişletebileceğini düşünüyorum. Ama Cumhur İttifakı açısından yansımalarına dair de bir iki cümle söyleyip tamamlayayım. Ya depremle birlikte moral ve motivasyon olarak inişte olan Cumhur İttifakı, açık söyleyelim, Buna sevinmiştir ve bir moral motivasyon yakalamıştır. Bugün itibariyle bunu söylüyorum veya dün akşamdan beri gelişmeler, açığa çıkan gelişmeler itibariyle. İkincisi, son bir haftada statlardaki protestolar, sokak hareketliliğiyle ilgili artık toplumsal alanı kullanamayan bir Cumhur İttifakı kendine yeni alanların açılabileceği konusunda cesaret yakalayabilir ve bu onların artık 18 Haziran'ı tümüyle gündemden çıkarıp 14 Mayıs'ta bir an önce seçime gitme cesaretini, moralini, motivasyonunu açığa çıkarabilir. Tüm bunlarla birlikte ya bugünkü şeyi programa bağlanmadan önce Akşener'in altılı masadan ayrıldığına dair konuşması birçok çelişkilerle doluydu. Muhtemelen hepimizin dikkatini çekmiştir. Ya bugüne kadar hep bizim kişiler değil ortak değerler, açığa çıkarmış olduğumuz mutabakat metinleri üzerinden yürüyeceğiz diyor ama kişiyi problem yapıyor. Burada kendini tekzip ediyor. Ortak değerler esassa herhangi birinin adaylığı çok önemli olmamalıydı. İkincisi, ya şu cümle gerçekten çok feci bir cümle. 6 parti bir araya gelmiş. Konuşmasına şöyle başladı. Dün 5 partinin genel başkanı Sayın Kılıçdaroğlu'nu masaya getirdi diyor. Ne olacaktı? Yani 5'i yerine bir partinin dediği mi esas alınacaktı?
O zaman